Özlük haklarının iyileştirilmesi ve tazminat haklarının sağlanmasını isteyen emekli astsubaylar Türkiye Büyük Millet Meclisi Çankaya kapısında bir araya geldi. Burada grup adına basın açıklaması yapan TEMAD Genel Başkanı Hamza Dürgen şunları kaydetti. Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan ve önümüzdeki günlerde yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek olan torba kanun teklifinde emekli astsubaylarla ilgili tazminat maddelerinin Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı torba teklifindeki haliyle yer almasını talep ediyoruz dedi.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanarak otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde AK Parti ve M H P Grup Başkan Vekilleri ve çok sayıda milletvekili tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yasa teklifi olarak sunulan ve son yasama döneminde kadük kalan kanun teklifi geçtiğimiz günlerde yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanarak hükümet yetkilileri tarafından yeniden gündeme alınmış ve maalesef emekli astsubayların özlük ve taz-, özlük ve tazminat hakları ile ilgili maddeler Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı teklifte olmasına rağmen hükümet yetkililerince son anda torba kanun teklifinden çıkartılmıştır. Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan ve önümüzdeki günlerde yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek olan torba kanun teklifinde emekli astsubaylarla ilgili tazminat maddelerinin Milli Savunma Bakanlığı'nın hazırladığı torba teklif teklifindeki haliyle yer almasını talep ediyoruz. Söz konusu özlük ve tazminat haklarımızla ilgili açıklama ve e-, eylemlerimiz sonuç alıncaya kadar azim ve kararlılıkla Türkiye genelinde devam edecektir. Astsubayların hakkını lütfen veriniz.